Selamun Aleyküm dostlar. Dersimize kaldığımız yerden devam ediyoruz. Geçen dersimizde mahluk nedir? Yani madde, sure, gaye, faili anlatmıştık. Bu dört unsurdan ikisi olur, ikisi olmazsa, yani maddesi yok, şekli de yok. Fakat gayesi ve faili varsa buna ne diyoruz? Demiştik. Emri itibari. Buna nasıl bir misal verebiliriz? Emri itibari ve örnek ne? Evet. <clears throat> Emri itibariye örneğimiz, diyelim ki yer çekimi kanunu. Bana maddesini göster. Maddesi yok. Fakat gayesi var, faili var. Bu kanunu koyan birisi var. Kanun varsa kanunu koyan da birisi var. Bu kanunu koyan Allah'tır, faili. Gayesi de evrenin, kainatın düzenini sağlamak. İşte e, emri itibari dediğimiz e, şey kanunlar. Yerçekimi kanunu örnek olarak verdik. Şimdi evrende, kainatta iki tane temel şey var. Madde ve kanunlar. Yani emri itibariler. Madde ya cevherdir ya arızdır. Yani başka varlık türüne indirgenemeyen varlığa cevher diyoruz. Başka varlık türüne indirgenemeyen varlık neymiş? Cevher. Yani diyelim ki bu ağacı aldık. Ağaçtaki maddeleri indirgedik, indirgedik. E, elementler kalıyor geriye. Başka varlık türüne indirgenemeyen varlığa cevher deniyor. Yani yüz yirmi küsür element var. Bir nevi element demek cevher. Fakat bunları da kendi içinde sınıflandırdığın zaman yüz yirmi elementi toprak, hava, su, ateş. Yani modern literatürle hidrojen, oksijen, karbon, azottan meydana geliyor. Demek ki evrendeki bütün varlıklar madde olarak hidrojen, oksijen, karbon, azotun çeşitli karışımlardan meydana gelmiş. Mesela su, H iki O diyoruz.
İki hidrojen, bir oksijen suyu meydana getiriyor. Her şey böyle. Demek ki cevher başka varlık türüne indirgenemeyen varlık. Arız ise varlığı cevhere bağlı olan varlıklara da arız diyoruz. Yani e, evreni madde yönü ya cevherdir ya arızdır. Diğer yönü de nedir? Emri itibaridir. Maddesi yok, sureti yok, faili ve gayesi var. Şimdi insan madde ve ruhtan meydana geliyor. İnsan dediğimiz şey madde ve ruh. Ruh bir adıyla ene, akıl, nefis, kalp, sır, bunların hepsi e, ruhun değişik vazifeleri ve fonksiyonlarının adıdır. Buna genel olarak ruh da denilebilir, ene de denilebilir. Ruhun tanımını yapacak olursak, ruh kılıf giydirilmiş bir emri itibaridir diyor Risale-i Nur'da. Ruh kılıf giydirilmiş bir emri itibaridir. Yani bir kanundur. Yalnız kılıfı var. Bu kılıf bildiğimiz maddeden değil ama onun da bir maddi yönü var. Şimdi insanda bir madde var, bir de ruh var. Ruhun diğer adı da ene. Şimdi ruhu çeşitli isimler alır. Mesela ruhun dış görünüşüne akıl denir. İç görüşüne, görünüşüne kalp denir. Ruh biraz gelişince sır ismini alır. Ruh biraz geliştiği zaman bu ne oluyor? Sır ismini alıyor. Şimdi enenin de, ene de ruhla aynı şey. Enenin de üç tane kuvvesi var. Akıl, şehvet, gadap. Aklımız var, kızgınlığımız var, bir de şehvetimiz var. İşte bunların dengede olması gerekiyor. Şimdi ruhun dış görünüşüne akıl, iç görünüşüne kalp diyoruz dedik. Kalp akıldan biraz daha yukarıda.
Gelelim e, insanı meydana getiren maddeye. Maddenin bir hareketi var. Sabah kahvaltı yaptık. Vücudumuzdaki bu hareketlenme başlıyor. İnsan milyonlarca, trilyonlarca hücreden meydana geliyor. Bu hücreleri de tuğla gibi düşünecek olursak milyonlarca tuğladan meydana gelen bir bina gibi. Yalnız yemeği yedikten sonra bu maddenin yani zerrenin hareketi var. Zerre deyince burada atom demedim falan demeyin. İslam kaynaklarında en küçük varlığa zerre diyoruz. Bir zamanlar atom parçalanamaz deniyordu. Parçalandı işte. Biz buradaki zerreden kastımız ne? En küçük madde. Yemeği yedik. Bu en küçük madde midemizden hareket başlıyor. İşe yarayan kısımları karaciğere geliyor. Orada bir süzülme var. İşe yaramayanlar bağırsaklardan aşağı gidiyor. İşe yarayanlar karaciğerden süzüldükten sonra damarlardan ve damarlardan hareketle göze gidecek olan göze, kulağa gidecek olan kulağa, tırnağa gidecek olan tırnağa uzun bir yolculuk var. Yani yediğin bir peynir ya da zeytinin gözüne gidinceye kadar damarlarındaki geçirdiği, gittiği hareket küçüklüğüne göre senin e, Türkiye'den kalkıp Akdeniz'i geçip Nil Irmağı'ndan Afrika'ya kadar uzun bir yolculuğun kadar uzun. Rehberin yok, aracın yok, Akdeniz'i geçtin. Nil Irmağı'na vardın, orada timsahlar var. Ya vücudumuzda da mikroplar var. O timsahları atlatıyorsun. Afrika'daki bir köyü buluyorsun. İşte en küçük bir zerre de mideden karaciğere, karaciğerden damarlara, damarlardan uzunca bir hareketle tırnağına geliyor. Tırnağına gelen tırnak oluşturuyor. Göze gelen gözü meydana getiriyor ve oradaki hücreye yani tuğlaya girerek e, görevini yapıyor. Kulağa gelen duyuyor, göze gelen görüyor. Ya diyeceksin ki bu madde kendi kendine hareket ediyor. Madde kendi kendine hareket ediyor. Ya da diyeceksin ki bu madde bütün insan vücudunun haritalarını biliyor, çok akıllı. Ya da diyeceksin ki bunlar e, sevk ediliyor. Kendi başına hareket etmiyor. Allah tarafından bunlar sevk ediliyor. İşte maddenin hareketi de kendi kendine değildir. Bu bir dersimizde materyalizmi anlat falan dediler. Bu maddenin hareketini anlattıktan sonra pes hocam artık dediler. Demek ki madde kendi kendine hareket etmiyor. Hareket ettiriliyor. Bu zerreden arşa kadar böyle. Demek ki evrende iki tane temel şey var. E, madde ve ruh. Madde kendi içinde ikiye ayrılıyor. Cevher ya da arız. Cevher dediğimiz şey başka varlık türüne indirgenemeyen varlık. Arız ise ona bağlı şeyler. Bunlar da neydi? Hidrojen, oksijen, karbon, azot veya elementler diyelim. Bu elementler de zaten kategorize ettiğin zaman e, hidrojen, oksijen, karbon, azot sınıflarına giriyor. Buna da eskilerde demişler ki toprak, hava, su, ateş, yani güneş. Bir arabayı ele alalım. Bu arabada e, hidrojen, oksijen, karbon, azot var mı? Evet var. Nedir? Bu arabanın tenekesi ya da demiri e, toprak grubundan. E, benzin koyuyorsunuz, o yanıcı. Oksijen olmadan da çalışmıyor. O da yakıcı. Bir de içine su koyuyor soğutmak için. Bu nedir? Araba da yine dört temel unsurdan meydana geliyor. Demek ki evrendeki bütün varlıklar dört temel unsurun çeşitli oranda yazılması. Yani bir e, kainat bir kitap. Bu kitap yazılırken mürekkebi dört temel unsur. Ama bunlar yani hiçbir zaman bir insan kulağı eşek kulağı kadar büyük olmuyor. Ne kadar yersen ye kulağın büyümüyor. Çünkü ona önceden bir planı var, projesi var. Zerreler oraya geldiği zaman duruyor. Kafasına göre hareket etmiyor. Burada Cenab-ı Allah'ın Musavvir ismi görünüyor. Kavak yaprağına bakıyorsun, şekli başka, büyüyebilir. Söğüt yaprağının şekli başka, dudun yaprağı fa- farklı, e, ardıç ağacının yaprağı farklı, ladin ağacının yaprağı farklı ve şekli de farklı. İşte bu çiçeklerin ve ağaçların şekline baktığımız zaman Cenab-ı Allah'ın Musavvir ismi görünüyor. Musavvir ismi şerifleri görünüyor. Ve orada bir ağaç en az yirmi ismi okutur. Yani diyelim ki ağaca baktık, bir canlılık var. Cenab-ı Allah'ın Hay ismi görünüyor.
Onun bir beslenmesi var. Rezzak ismi görünüyor. Onun bir şekli var. Musavvir ismi görünüyor. Yani bir ağaç insana Cenab-ı Hakk'ın yirmi ismini okutabilir. Hayvanlar otuz kırk ismini okutabilir. Ama insan Cenab-ı Allah'ın bin bir ismine ayne olabilir. Evet, maddenin hareketi kendi kendine değil. İşte insan dediğimiz şey madde ve ruhtan meydana gelmiştir. Ruh kavramıyla da ene kavramı aynı anlamdadır. Evet, bugünkü dersimizdeki e, anlatacaklarım bu kadar. Bu bilgilerin ışığında Ene ve Zerre Risalesi otuzuncu söz okunursa e, bu konularda daha ayrıntılı bilgi alınabilir. Bu oraya bir giriş, oradan anladıklarımı anlattım. Yani otuzuncu sözdeki Ene ve Zerre Risalesindeki anlaşılan e, aklımızda kalanları aktardık. E, herkese selamun aleyküm, hayırlı geceler.